Herhalde bundan ne atıyordu abi? İkinci silah atıyordu herhalde Fake. Arbalet, işte tabanca falan. Zaten buralara koyarım onu tekrardan. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Nostale'deyiz. Ve arkadaşlar bugün Nostale'de sizlerle ne yapıyoruz? Bugün Valakus Raid'ine girdik. Hemen şöyle serice gidiyoruz abi. Bugün sizlerle birlikte bu raid nasıl yapılır, nedir ne değildir bunun hakkında biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz. Ve bu raid'i Enes abiyle birlikte yapıyoruz. Buradan da kendisine selam olsun, Strong Union'a selam olsun ve ne diyecektim? Şu an ilerliyoruz bakalım. Ben biraz geride kaldım ama bu raid bildiğiniz üzere artı 90 level'ların girebildiği bir raid. Bu çiçeği yağı ile birlikte giriyorsunuz. Ve gerçekten efsane bir raid diyelim. Ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve aga ne oluyor? Ölüyorum aga. Aga ne oluyor aga? Aga dur aga aga bir dakika. Hop. Can bas Yuna. Eyvallah yeğenim. Şimdi resimiz takılı mı? 173 tam resimiz var. Yardır. Bugün bakalım burayı da yapacağız sizlerle birlikte. Raid'den ne çıkıyor bununla ilgili size kutudan düşen şeyleri göstereceğim. Buraya bir yere koyarım. Çok hızlı bir giriş oldu. Ama yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz üzere Valakus Reis burada. Şimdi onun ağzına vuracağız abi. Bugün şey yapmadım abi. Dur şuradan kaç. Ne denir ona? Şunları şuraya salalım. Yeşil ekran yapmadım. Green screen. Bugün böyle deneyelim bakalım. Böyle beğenirseniz böyle devam ederiz. Efsane bir şekilde dalmaya devam ediyoruz Valakus'a. Görüyorsunuz team zaten akıyor abi. Buradan herkese selam olsun şu an raid'deki. Aga siz niye geldiniz? Bir gitsenize. Ha tamam. Ve böyle bir video. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla nostalji için desteklerinizi bekliyorum efendim. Bakalım. Çatır çutur vuruyoruz abi boss'un ağzına. Ve daha çok nostalji videoları, gerçekten iyi bir kitle var. Destek veren sağ olsun. Herkes bize yardımcı olmaya çalışıyor. Oyundan olsun, aileden olsun. Buradan tekrardan hepsine selam olsun ve dalmaya devam ediyoruz. Ben çok bir işlev yapamadım ama olayımız budur hocam. Bu kutudan fake şeyler çıkabiliyordu. Herhalde bundan ne atıyordu abi? İkinci silah atıyordu herhalde fake. Arbalet, işte tabanca falan. Zaten buralara koyarım onu tekrardan. Ve böylelikle boss'un ağzına ağzına vuruyoruz abi. Hop. Gerçekten güzel bir video oluyor. Evet, şimdi kutudan bakalım ne çıkacak. Bunun kutusunu da açacağım sizlerle birlikte. Evet, kutu geldi. 2.7K itibar veriyor. Ve Ateş Kralı Valakus çok bir şey atmayacak gibi. Yeri bir toplayalım hocam. Evet.
60K ile bitirişi yaptık. Ve dur şu iksiri de alalım, boşa gitmesin. Hop. Kutuyu açıyorum. Bakalım kutudan ne atacak bize. Hop. 5 tane sağlam elmas attı. Gayet iyi. Tanesi 50K, 250K temiz. Şimdi bunu aldık. Yanan sıcaklık kuşatıyor diyor. Bu etki var. Bu etkiden kurtulmak için buz çiçeği yağı basmanız gerekiyor. Hop, bastığım gibi gidiyor. Evet. Bu da bir bilgi olsun. Evet. Şimdi raid'i bitirdiğimize göre sizlerle birlikte şöyle küçük bir piyasada neler var, neyin fiyatı ne kadar, onunla ilgili biraz böyle bir sizlerle piyasayı inceleyelim. Direkt CC fiyatlarıyla başlayalım. 6.6M'den satılıyor şu anda. 6.87'ye kadar dayanıyor muhtemelen. Aynen. Onun dışında şöyle normal bir artı 9 1 SP ne kadar fiyatı? Şöyle gösteriyorum. 13M, 16.5, 20. En yükseği neymiş? 30M'lik var. Evet, geçelim abi. Şöyle 13'lerin fiyatı ne kadar? 48M'e var, gel git var. Doğa koruyucusu 55, 65, en fazla da 123 demiş İblis avcısına. Tamam. Artı 15 kartların fiyatı ne kadar? 200M'den başlıyor. 350'ye kadar gidiyor. Şöyle 14'e de bir bakalım istiyorsanız. Onların fiyatları da böyle. Tamam. Şimdi neye bakalım? Neye bakalım? Evcil hayvan. Bakalım burada ne var? Amiral, Kartal Göz, Fibi, Nevi falan var. Böyle serice geçiyorum. Buralara bakarsınız. Ondan sonracığıma partner bakalım. Mesela sihir partner Chongbi var. Hongbi var. Aynı şekilde Freya, Jean. Yakın saldırıda ne varmış bakalım. Şöyle pahalıdan bakalım. Maru var. Esmaru, Venüs, Fiona, Firavun. Lanetli Firavun geldi bu arada. KVXP'si veriyor. Uzaktan saldırıda bakalım neler var. Daniel Ducate, Lucifer, Nelia işte falan filan. Buraya da geçtim. Ondan sonra şöyle bir melek fiyatlarına bakalım. Koruyucu melek kutsamaları 2.5K. Onun dışında melek kanatları gördüğünüz üzere 2K'dan başlıyor efendim. Böyle devam ediyor. Dolunaylara bakalım. Bunların fiyatları ne olmuş? 12.5K'dan dolunaylar satılıyor. Onun dışında korumalara bakalım. Koruma tılsımları 2.5M'den başlıyor. Teçhizat normal korumalarda 1.5M. Düşük UK korumalar 330K. Yüksek UK'ler 830'a çıkmış. Vay be. Zombi koruması altın teçhizatta 1.9M diyebiliriz. Cella fiyatına bakalım.
Cellalar 1K'ya fırlamış. Nedeni silah ve zırh bahsinde başarı şansı %50 arttırır diyor. Bundan dolayı cellalar uçtu. Aynı şekilde gilyonlar da uçtuğunu hesap ediyorum. Evet, 4K'ya çıkmış bunlar da. Evet, böyle de kısa bir piyasayı incelemiş olduk sizlerle birlikte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.